Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle orijinal yayınlarından bir adet limit sorusu çözeceğiz. Ben güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Öğretici bir soru. Gerçel sayılarda tanımlı ikinci dereceden bir fonksiyondur. F1 ve F7 7 bölü 2'dir. F8 eksi F10 sıfırdan küçüktür. Limit x sıfıra giderken fx artı limit x 9'a giderken fx ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sizler bir uğraşın isterseniz. Kanala da abone olursanız sevinirim. Ben şimdi çözmeye başlıyorum. Şimdi bakın ikinci dereceden bir fonksiyon diyor. Ben bunu bir polinom gibi düşünüp denklemini kurayım. Zaten biliyorsunuz ikinci dereceden bir fonksiyon polinom diye de düşünebiliriz. Bir de bir kökü var gibi düşünelim. 7'de de. Ama bir de tabii kalanı var. Artı 7 bölü 2. Hatırlarsanız polinomlarda da bu şekilde denklem kurabiliyorduk. Şimdi F8'e bir bakalım. F8 a çarpı 7 çarpı 1 artı 7 bölü 2. Eksi F10 a çarpı 9 çarpı 10'dan 7 çıktı 3 artı 7 bölü 2. Küçüktür 0 diyor. Şimdi bunları işleme sokarsak 7 bölü 2'ler gidecek. 7a eksi 27a eksi 20a küçüktür 0. Buradan a'nın sıfırdan büyük olduğunu görüyoruz değil mi arkadaşlar? Eksi 20'ye bölersek a'nın sıfırdan büyük olduğunu gördük. Şimdi bize neyi soruyor? Limit x sıfıra giderken x. X sıfıra giderken burası 0 yazdığımızda ne oldu? 7a artı 7 bölü 2. Yine x 9'a giderken fx 9 yazarsak sayın arkadaşlarım 9'dan 1 çıktı 8, 9'dan 7 çıktı 2, 16a artı 7 bölü 2. Ve bunun değeri kaçtır diye soruyor. Toplayalım bunları. 16, 7 daha arkadaşlar 23 artı 7 bölü 2, 7 bölü 2 daha 7 etti.